Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ela.
Ben Onur.
Arkadaşlar bugün Onur'la beraber Huggy Wuggy ve Kissy Missy'yi drone yakalayan adamı izleyeceğiz Onur'la beraber. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan kanalıma abone olup videolara like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz. O zaman videoya geçelim.
Bence yorumlara Huggy Wuggy ve Kissy Missy yazan herkese de kalp atıyoruz.
Kalp atıyoruz.
O zaman video. Evet, gördüğünüz gibi drone kameralarına yakalanan Huggy Wuggy ve Kissy Missy görüntülerine başladık arkadaşlar.
Şimdi başladık.
Adam gördüğünüz gibi şu an drone'u kaldırmış ve ve oyuncakçı mağazasına gitmiş.
Boş bir...
Burası bir oyuncakçı mağazası arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet. Burası bir oyuncakçı mağazası arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Bakın oyuncakçı mağazasının etrafında
Bir Baby Ross var. Toy Shop gibi bir tane e, oyuncakçı falan var.
orada arkadaşlar oyuncakçının orada Huggy Wuggy ve Kissy Missy arıyor. Zaten Huggy Wuggy biliyorsunuz bir oyuncakçı, Kissy Missy de biliyorsunuz bir oyuncak. Yani ikisi de bir oyuncak arkadaşlar. O yüzden oyuncakçı dükkanına gidip onları drone yakalamaya çalışıyor.
Onları arayacağız.
Evet bakın şu an ortam bayağı bir değişik değil mi Ela?
Baya baya değişik hem de.
Şu an bir yol var arkadaşlar. Yolu çekiyor gördüğünüz gibi. Bakın yolun oradan.
Yoldan mı çıkacaklar? Burada bir boş bir arazi var. E, Toy Shop gibi bir yer var. Oyuncakçı. Oyuncakçının önü baya bir baya büyük bir oyuncakçı bu bu arada.
Şu an oyuncakçının orada drone'u kaldırmış. Drone'u oradan kaldırmış ve oradan çekiyor arkadaşlar. Bak oraları biraz çekiyor. Demek ki buralarda bir yerlerde olabilir. Değil mi?
Evet. Burada bir yerde olabilir ama e, mesela bu baya büyük bir oyuncakçı ve önü full bomboş yani. Önü full bomboş.
Evet evet bayağı bomboş arkadaşlar. Yani Huggy Wuggy burada yaşamış olabilir. Şimdi oyuncakçının arka tarafına bakın geçti. Şöyle döndürüyor. Bak burası gördüğüm kocaman bir oyuncakçı Ela.
Baya baya büyük.
Bayağı büyük bir e, oyuncakçı arkadaşlar ve içinde ne aklınıza ne gelirse bir sürü şey var.
Bakın Domino's falan var. Sushici var. Bak sushi, sushici var. Domino's falan var.
Bak bak görüyor musun şu an?
Bak.
Oo arkadaşlar bayağı büyük bir oyuncakçı.
Oha.
Şu an oyuncakçı alışveriş merkezine geldik.
Baya büyük.
Oyuncak alışveriş merkezine gelmişiz. Orada arıyor.
Oha.
Baksanıza Ela bayağı büyük değil mi bu?
Çok büyük bir oyuncakçı bu arada. Yani öyle böyle.
Bak aşağı iniyor yavaş yavaş. Oha lan oradaki siyahlıklar ne?
Lan. Arkadaşlar oyuncakçının üzerindeki siyahlığı görüyor musunuz?
Bayağı bir siyahlık var ve orada bir araba var. Arabayı görüyor musun Ela?
Evet bu arada. Evet görüyorum.
Orada bayağı büyük bir araba var.
Şu an iniyor ama hani buralarda çıkacak sanırım, sürekli burada dolanıyor çünkü.
Full dro- drone'la burada dolanıyor. Demek ki arkadaşlar Huggy Wuggy burada drone'la yakalayabilir.
Evet burada bence de drone yakalayabilir bu arada.
Bak orada bir araba var. Bence bu arabanın içinden de Huggy Wuggy çıkabilir. Ya da Kissy Missy de çıkabilir.
Bence de. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arabaya odaklanıyor bu şu anda.
Bu arabanın içinden mi çıkacak diyorsun?
Bence. Arabanın içinden çıkabilir.
Şu an bayağı bir aşağı indi arkadaşlar.
Bakın şu anda gözetliyor. Bakar mısın? Yolun burada böyle bataklık gibi. Ben burayı ilk başta görsem bataklık falan derim, derim yani.
Demek ki arkadaşlar Huggy Wuggy burada yaşıyor ki drone'u burada uçurmuş.
Şuna bak.
Bak bak görüntüye sanki bir şeyler oldu gibi.
Bence de, bence de bir şey söyleyeyim mi? Bence de Huggy Wuggy burada yaşıyor ve Kiss, Kissy Missy burada yaşıyor. Çünkü yani çok değişik bir yer ve oyuncakçının orası. İkisi de oyuncak olduğu için.
Aa bak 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 bak. Arkadaşlar tam şu an oyuncakçının önüne geldi.
Cidden tam önüne geldi ve hava orada rüzgarlı sanırım. Bakar mısınız? Yerdeki şeyler bayağı uçuyor.
Baksanız orada bir sürü arabalar falan var. Orada bak giriş kapısı var.
Evet, ben de gördüm onu.
Bak burada da bu tır, bence buranın, bu arabanın içinde olabilirler arkadaşlar.
Bence de bu arada. Bakın arkadaşlar, orada insanlar falan var.
Şimdi daha ileri doğru gidiyor bakın. Oo, aa, arabanın oraya iniyor.
Vallahi arabada bir şey var.
Bence arabada bir şey var.
Arabanın içinden bir şey çıkacak arkadaşlar.
Bence arabanın içinde bir şey var.
Arabanın içinden kesin bir şey çıkacak. Gerçekten kesin bir şey çıkacak. Bakalım, bakar mısınız? Sadece tırı izliyor şu an. Gerçekten sadece tırı izliyor.
Bence var ya o kapıdan çıkacak ve saldıracak.
Ve saldıracak. Aynı şeyi düşünüyoruz.
Bence o kapıdan hemen fırlayabilir.
Kesinlikle. Çünkü bakın ne kadar çok indirdi bu drone'u.
Evet evet bak bak o arkadaşlar oyuncakçının, Huggy Wuggy'nin yaşamış olduğu oyuncakçının şu an tam önündeyiz. Bakın bura tam önü.
Bak şurada falan kapı var ama çok gizemli bir kapı. Yani oyuncakçıya giren bir kapı değil ora.
Bura tam önü değil mi? Tam önü bura.
Evet, hayır tam önü değil. Burası değişik bir yer işte.
Bak şuradan giriş yapılıyor. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yine bu arabanın önüne bakıyor.
Bu gene arabaya bakıyor.
Oh! Huggy Wuggy ve Kissy Missy gördünüz mü? Arabanın arkasından kaçtı.
Biz ne dedik?
Ben ne dedim? Videonun hemen geri sarın, videoyu geri sarın. Biz ne dedik? O arabanın oradan çıkacak demedik mi?
Onur demişti. İlk başta Onur dedi ki o arabanın oradan çıkacak dedi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Huggy Wuggy, Huggy Wuggy ve Kissy Missy oradan bir anda çıktı gördüğünüz gibi.
Gerçekten çıktı. Onur'un dediği oldu arkadaşlar. Huggy Wuggy ve Kissy Missy'yi gördünüz. Arabanın içinden çıktı.
Ya ben biliyordum var ya, orada olduğunu ben biliyordum.
Gerçekten doğru söylüyormuşsun Onur. Şu anda biz yani şu anda Kissy Missy'yi
Şu an o arkadaşlar şuraya doğru kaçtıkları için şu an drone adam onları yakalamaya çalışıyor. Buraya doğru kaçtı Huggy Wuggy ve Kissy Missy.
o tarafa doğru gidiyor. Bakar mısın şurada ne var? Oha.
Baya büyük ya.
Gerçekten öyle.
Aa yola çıktı.
Yola kaçmış, yola. Oha.
Lan nereye gitti bunlar? Arkadaşlar burada bir yerde olmaları lazım ama kaçtılar. Yani Huggy Wuggy de kaçtı, Kissy Missy de kaçtı.
Arkadaşlar tırın <laughs> içinden çıktı ve bayağı hızlı koştukları için adam <clears throat> drone'la bile onu, onları yakalayamıyor yani. Drone'la bile yakalayamıyor. Ayrıca bu çok değişik ya. Gerçekten çok değişik.
Bakın tam bu arabanın arkasından çıktı, gördün değil mi sen de?
Evet, tam şuradan çıktı.
Tam arabanın arkasından çıktılar arkadaşlar.
Adam da o yüzden bir daha oradan çıkabilir diye şu an oraya odaklıyor.
Evet. Bence de oraya odaklasın.
Bence de oraya odaklasın bu arada. Ama oradan kaçtılar, oraya nasıl geri gelecekler?
Evet arkadaşlar adam halen drone'u kullanıyor gördüğünüz gibi. Yani bitmedi şu drone'u kullanması. Henüz halen daha Huggy Wuggy ve Kissy Missy'yi daha net göremedik.
Net göremedik.
Yine oyuncakçının oraya gidiyor gördüğünüz gibi.
Gerçekten net göremedik.
Yine bu oyuncakçı da kesin bir şey bulacak.
Kesin buradan bir şey çıkacak ya.
Değil mi? Kesin bence de bir şey çıkacak.
Kesin buradan bir şey çıkacak yani. Gerçekten buradan bir şey çıkacak.
Siz de videoyu sonuna kadar izleyin çünkü daha video bitmedi yani sonuna kadar izleyin çünkü Kissy Missy ve Huggy Wuggy'yi göreceksiniz siz de.
Kesin çıkacak.
Bak bak kapının önüne gitti Ela. Kesin buradan çıkacak.
Buradan çıkacaklar Onur.
Buradan bence kesin o kapının içinden çıkacak. Değil mi?
İzle şimdi, çıkacak.
Şimdi arkadaşlar ben yine ortama, orta iddiamı koyuyorum. Bu kapının oradan çıkabilirler.
Buradan da mı çıkacak acaba?
Bence buradan çıkacak.
Vallahi çok korkunç gerçekten. Düşünsene drone'a falan saldırıyor.
Evet evet arkadaşlar drone'a bir anda drone'un zaten görüntüsü gittiği anda anlayın ki Huggy Wuggy ve Kissy Missy gelmiştir.
Gelmiştir. Yani saldırmıştır drone'a.
Evet evet kesinlikle zaten saldırmıştır.
Bunlar çünkü kendilerini çekmesini istemiyor. Kendilerini çekmesinden nefret ediyorlar arkadaşlar. Bu yüzden de drone'a kamera çektiği için onu saldırabilirler.
Bence drone'a bir şey olacak şimdi.
Vallahi olacak.
Bence drone'a bir şey olacak şimdi. Drone'un görüntüsü gidebilir arkadaşlar her an.
Cidden drone'un görüntüsü gidecek bence. Şuna bakar mısın? Abi indirme, indirme.
Bence drone'un görüntüsü gidebilir.
İndirme şunu.
Arkadaşlar drone'un görüntüsü bir şey olacak gibi geliyor şu an.
Olacak bir şey. Şimdi bir şey olacak bence bu arada.
Bak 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 kesin bir şeyler olacak.
Aha kaldırdı.
Evet arkadaşlar bakın bence şimdi burada bir şey olabilir. Bekleyelim bakalım Huggy Wuggy ve Kissy Missy gelebilir arkadaşlar her an. Oha! Drone'un görüntüsü gitti, gördün mü Ela? Bak ben ne dedim?
Sen demiştin.
Drone'un görüntüsü gidecek dedim. Drone'un şu an görüntüsü gitti tamamen bakın.
Görüntüsü yok. Huggy Wuggy çıkacak. Görüntüsü gitti arkadaşlar.
Bence de bak kesinlikle şu an Huggy Wuggy çıkacak.
Drone gitti.
Ben izleyin.
Drone gitti.
Oha! Huggy Wuggy ve Kissy Missy
Arkadaşlar Huggy Wuggy görüntüsü.
kayboldu.
Kapatalım videoyu.
Oha!
Kapatalım mı videoyu?
Kapat kapat ya.
Kapat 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 gerçekten. Arkadaşlar gördüğünüz bu videomuzda da drone'la Huggy Wuggy ve Kissy Missy'yi yakaladık. Bu videoda da çok değişik olaylar yaşadık. Oyuncakçının oradan gitti geldi. Çok değişik olaylar oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.